CHP'de Genel Başkan Yardımcısı, Genel Sekreter ve Milletvekili olarak uzun yıllar görev yapan Gürsel Tekin yeni bir parti kuruyor. Sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda Türkiye'nin umudunu yeniden yeşertecek, kararsızlığa mecbur bırakılan milyonların sesi olacak bir hareket doğuyor ifadeleriyle duyurdu. Tekin, Sözcü gazetesi yazarı Saygı Öztürk'e verdiği röportajında Kemal Kılıçdaroğlu'nun da parti kuracağını söyledi. Tekin, kendisine davette bulundum ancak katılmayı kabul etmedi dedi. Tekin, anketlerde ve kendi yaptıkları saha çalışmalarında kararsızların %40 olduğunu ifade etti. Kulislerde ise partisinin adının Kararsızlar Partisi olacağı belirtiliyor. Tekin, 31 Mart yerel seçimlerinde yarışacak adaylar belli olurken partisinden istifa etmişti. Yaptığı sosyal medya paylaşımında CHP'de liyakatin esas alınmadığını, parti içi hemşericilik ve gruplaşmayla makam ve mevkilerin dağıtıldığını söylemişti.